İzmir'de sel suları can aldı. on altı yaşındaki genç ölmeden önce suda sürüklenirken son kez böyle görüntülendi. Gültepe semtindeki eğimli olan Boğaziçi Caddesi üzerinde otomobili arıza yapan Kemal Aykan, arkadaşı Ercan Sever'den telefonla yardım istedi. Araç sel sularının arasında kalmıştı.
Bu cadde üzerinde bir araba aşırı yağış nedeniyle arızalandı. Arkadaşlarından yardım istedi. İşte içerisinde on altı yaşındaki Ümit Özcan'ın da bulunduğu bu kırmızı araba onlara yardım etmek için geldi. Hemen o yolda kalmış arabaya bir halat bağlandı ve kenara çekilmek istenirken de on altı yaşındaki Ümit Özkan ne yazık ki sel sularına kapılarak sürüklendi.
Gri arabayı kurtarmaya çalışıyordu.
Ümit de vardı içinde on altı yaşındaki.
Evet, o- şu kırmızı aracın içinde vardı.
Tamam.
E, kurtarmaya çalışıyorlar ama kurtaramıyorlar. Hani halat gibi bir şey bağlıyorlar, çekemiyorlar. Bir daha iniyorlar arabanın içinden, çekemeyince o anda sele kapılıyorlar.
Ercan Sever ve oğlu Berkay Sever, vatandaşların da yardımıyla kendilerini son anda kaldırım tarafına atıp kurtarırken Ümit Özkan sel suyuna kapılıp düştü. Oturur vaziyette suda sürüklenmeye başladı. Özkan'ın son anları bir cep telefonu tarafından böyle görüntülendi. Görüntülerde talihsiz gencin suda sürüklenirken bir elini havaya kaldırarak yardım istediği görülüyor.
Ümit Özkan sel sularına yaklaşık yüz elli iki yüz metre sürüklendikten sonra hemen arkamdaki işte bu kamyonetin altına sıkıştı. Ve ne yazık ki görgü şahitlerinin ifadelerine göre kimse onu fark etmedi. Ne zaman ki yağmur dinmeye, sular çekilmeye başlandı, işte Ümit'i o zaman fark ettiler.
Sel sularının şiddetli olması nedeniyle yardımına hiç kimse gidemedi. Sular çekilmeye başladı. Çevredekiler yardımına koştu. Ancak on altı yaşındaki Ümit Özcan'ın cansız bedeni kamyonetin altından çıkarıldı. Hayatını kaybeden gencin on dört saat önce Facebook sayfasında "Sonsuzluğa uyumak istiyorum. Allah'ım sen açtın sen kapa" yazdığı öğrenildi. Sağanak yağış Tekirdağ'da da hayatı felç etti. Araçlar yollarda kaldı, ev ve iş yerlerini su bastı.
Yer mahvoldu.
Çanakkale'de de sağanak yağış hayatı olumsuz etkiledi. Çanakkale Boğazı'nın bir kısmı siyaha dönüştü. Kars'taki sağanak zaman zaman doluya döndü, yollar beyaza büründü. Araçlar zarar gördü.